Dostlar, bugün sizlerle birlikte bir vücut geliştirme efsanesi olan Colum Von Moger'ın ibretlik kariyer düşüş hikayesini inceleyeceğiz. Colum çok düşük yağ oranlarında vücut ağırlığı olarak yüz kilogramın üzerlerine çıkabilen makine gibi bir vücut geliştirme sporcusuydu. Chris Bumstead'le bir antrenman yapmaya karar verdiler. Tamı tamına yüz seksen kilogramlık bir ağırlığı yan yana geçerek curl yapmaya çalıştılar. İlk deneyişlerinde başarısız oldular. İkinciyi denemek istediler ve ikinci deneyişin sonunda Colum biceps tendonunu kopardı dostlar. Belli bir süre sonra kendini toparlayıp antrenmanlara döndü. Tam kendini toparladı derken, fitness sektörüne dönecek derken dizini bu sefer sakatladı dostlar. Mental çöküntüler de takip edince artık geri dönüşü hemen hemen imkansız hale gelmeye başladı. Şimdi size iki tane sorum var. Colum bu saatten sonra bir geri dönüş yapıp fitness sektöründeki yerini tekrardan alabilir mi? İkincisi de bu egzersizi yaparken Colum değil de Chris Bumstead bisepsini yırtmış olsaydı şu anki Mister Olympia Chris Bumstead var olur muydu dostlar?